Süper İkili kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle Oneo adlı site, sitede bir test çözeceğiz. Ee, tamamıyla eğlence test, eğlence testi. Tabi doğru olma olasılığı da var, olmama olasılığı da var. Ee, tekrardan söylüyorum, eğlence amaçlı bir test. Bu videoyu da eğlence amaçlı çekiyorum zaten. Bu arada lütfen videoyu beğenirseniz ve görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz ve son olarak en önemlisi abone olursanız bizi çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen teste başlıyoruz. Ee, bu testte senin en kötü huyunu söylüyoruz diyor. Bu test bu arkadaşlar. Bizim en benim en kötü huyumu söyleyecekmiş. Herkesten sakladığın, yüzüne vurulunca utanacağın en kötü huyunu söylüyoruz. Başlayalım öyleyse. Bugünün sıfır ile beş arası bir puan verirsen. Ee, bugün bugün sıradan da benim için aslında iki veriyorum ya. Bu resimde gördüğün ilk hayvan. Bu resimde başka hayvan mı var zaten abi? Ördek. Tavşanı nasıl görüyorsunuz be kardeşim burada ya? Bugün yapman gereken önemli bir işin vardı. O işin o işini hallettin mi? Halletmedim. Test bitsin halledeceğim. Yarına kaldı artık. Önemli bir işim yoktu ki bugün benim. Var mıydı lan? Ha evet, bilgisayarda bir işim vardı. O önemli bir işe giriyor mu bilmiyorum ama yani evet. En, en son ne zaman bir arkadaşın sana hoş bir sürpriz yaptı? Oho. Hatırlamıyorum abi. Peki en son ne zaman dost kazığı yedin? Dost kazığı ne zaman yedim? Hmm, yemedim abi ben ya. Ben <laughs> bu arada gife gülüyorum şu an abi. Bu ne ya? Da ben yemedim ya. Dost kazığı yemedim ki hiç kimseden. Bu ay içinde, bu yıl. Ufak şeyleri dost kazığı sayarsak o zaman. Çok ufak şeyleri ee, ne diyebilirim? Bir seneden fazla oldu yani. Sana göre bir günün ee, keyif keyifli dilimi hangisi? Sana göre bir günün keyif, keyifli dilimi. Ha. Ee, bana göre sabahtır abi ya. Sabah. Geldik son soruya. Hangi filmin fantastik dünyasının içinde yaşamak istersin? Of, mükemmel bir soruymuş. Tebrik ediyorum. Tabii ki de yenilmezler abi. Avengers. Candır gerisi heyecandır. Fazla duygusalsın. Yok ya. Böyle çok çok ağır yani, nasıl anlatabilirim? Çok çok Böyle kötü bir şey olduğu zaman hani belki üzülebilirim. Çok fazla duygusal değilim ya. Verdiğin yanıtlara göre senin en kötü huyun aşırı duygusal olman. Bazı konularda karar karar vermen gerektiğinde aklınla kalbin arasında kalıyor. En sonunda kalbin sesini dinliyorsun ve içinden geçeni yapıyorsun. Bir insanın duygusal olması, vicdanlı olması elbette güzel bir erdemdir. Ancak maalesef dünya senin tertemiz kalbinin sesini duyamayacak kadar sağır. Duygularını kaybetme, robot gibi ol demiyoruz. Zaten olamazsın ama karar verirken herkesin senin gibi düş düşünmediğinde göz önünde bulundur. Yani tabii ki de doğru bir açıklama. Ee, yani bence güzel bir test. Ee, fakat şu son soruyla bayağı alakasız yani. Avengers ve duygusallık yani. Avengers ve duygusallık çok alakasız, bilmiyorum, anlamadım. Ee, o zaman arkadaşlar hemen e, son son ikinci testimize geçelim. Ee, pardon yanlış araştırdım. Ee, hemen ikinci testimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Bu testte de senin e, teknolojik I Q'nu söylüyoruz. Ben bunda bayağı iddialıyım ama e, belli de olmaz diyorum. Şimdi çok iddialı konuşmak istemiyorum. Teknolojinin son on yılındaki gelişimi son yüz yıldaki oranla aynı. Hepimiz yetişmekte güçlük çeksek de bazılarımız bu konuda daha başarılı. Bu testimizde biz de senin teknoloji I Q'nu söylüyoruz. Hadi bakalım diyorum, başlıyorum. Kaç sosyal medya hesabına sahipsin? Şimdi ne var? Facebook var, Tumblr var, Instagram var. Ee, bayağı var abi ama şimdi aklıma gelmiyor ama YouTube var. Ondan sonra YouTube tabii ki de var. Ee, başka ne var abi? Başka bir sürü var ya. Aklıma gelmiyor. Yani Google Play'de sayıyorsak tabii. O var. Başka Google, Google Plus var. Ondan sonra ee, başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Ee, canlı yayın platformları var. Ee, Periscope var, YouNow var. Ee, ondan sonra bir sürü var arkadaşlar. Çok fazla var. Ee, peki telefon bilgisayar ikilisinde günde kaç saatini harcıyorsun? Of, bayağı yani e, minimum hani altı saat rahat var abi ya. Yani hiç abartmıyorum, altı saat rahat var. Aşağıdaki teknolojinin harikalarından birini seçmeni istesek. Aşağıdaki teknoloji harikalarından birini seçmeni istesek. Ha. Sanal gerçeklik. Ginger Drone. Şu ikisi arasında gidip gel gidip geliyorum ama ee, bakayım biraz <laughs> düşüneceğim abi ya. Ciddiyim hani sanal gerçeklik bence o kadar gerçekçi değil diye düşünüyorum ama tabii benim düşüncem bu yani, siz kullandıysanız ya bilemem ama ben bu kadar yani bilmiyorum. Yani drone'u seçmek istiyorum. Bu havada böyle kamera falan çekebiliyorsunuz, video falan çekebiliyorsunuz. Gayet güzel bir araç. O yüzden drone diyorum. Oyun oynar mısınız? Oynuyorsanız hangi tür yakınsınız? Oyun tabii ki de oynuyorum. Ee, yeni oyunları takip ederim. Belirli bir e, mob Abi ya oyun oynamam arkadaşlar. MOBA, F P S, aynı F P S oyunları oynuyorum daha çok. Peki oyunlar sana gerçeklik gözlükle oynama fikri sana nasıl hissettiriyor? Başı falan artırıyor. Gereksiz, pek gerekli bulmuyorum ama keyifli keyif alan saygım sonsuz. Çok keyifli olacağını kesin ama sıkıntılar da olmaz değil. Pek gerekli bulmuyorum ama keyif alana saygım sonsuz. Telefonda şu an aktif olarak kullandığın kaç app yüklü? App derken abi uygulama mı? Sosyal medya app'ları işte çok fazla yüklü olsa da kullanmıyorum bile. Oyunlarla birlikte bir hayli var abi, evet. Y- yıl olmuş iki bin on altı. Teknolojik sorunlardan seni hangi, en çok hangi hangisi gıcık ediyor? Ee, gece çekimleri hala bu kadar kötü olması, telefonlarla uyumu aksesuarları gereksiz olduğunu savunanlar, ee, neydi? Telefon, telefonlarla uyumu aksesuarlarının gereksiz olduğunu savunanlar. Oyun oynarken takılan ısınan alet. Hepsi şu an böyle gıcık oldu. Aynen şu ya. Şu, şu var ya, şu beni deli ediyor. Soru soru. Bu soruda sadece samimi ol. En çok hoşuna giden telefon. Sony Z beş, Samsung Z, Samsung S yedi, L G G beş, iPhone altı S. Ya, açık söylüyorum, iPhone serisinin hiçbirini sevmiyorum. iPhone'u sevmiyorum. Samsung'u da sevmiyorum. Çünkü ilerledikleri zamanlar Samsung'ların bayağı kasma yaşatıyor yani bir yıl sonra falan. L G ile Sony arasında gidip geliyorum. Benim telefonum da Sony. Sony Z beş diyorum. Sony seviyorum ya. Sen sadece kullanıcısın. yüz I Q. Yeni çıkan teknolojik ürünlerini çok umursama, umursamasan da en azından sahip olduğun şeylerin ne olduğunu biliyorsun. Kullanım alanın belki diğer kullanıcılara nazaran kısıtlı fakat senin işini göre-, görüyor işte. Zaten bir teknolojik aletin işlevi senin hayatını kolaylaştırmak, sana sahip olmak değil. Yani diyeyim yani. Eh şöyle böyle gençler, şöyle böyle. Yani yarı doğru yarı yanlış diyebilirim. Ee, bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Ee, e, yani siz de girip burada e, test, yani testlerin test çözebilirsiniz. Hani tabii ki diyorum, bakın arkadaşlar, eğlence amaçlı tamamen testler. Ee, bence girip siz de bir e, eğlenmeyi deneyin. Ee, bu arada videoyu tekrardan söylüyorum, videoyu beğenmeyi, yorumları görüşler kısmına belirtmeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.